Güzel pazarlar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere geçen birkaç günümün özetini göstereceğim ve anlatacağım aslına bakarsanız. Dün Instagram'da dolu ve uzun bir video hazırlayacağım dedim. Çünkü o şekilde bir planlama yaptım ama hayallerimle hayatımın uyuşmadığı yine günler oldu. Problem değil. Buranın cuma günü pazarı oluyor. Annemle pazara çıktık. Kızlar <laughs> formundaydı. Bayağı sevgi dolu ve hareketlilerdi. Biraz zor geçti hani onları takip etme açısından ama eğlenceli tecrübeler bizim için. Oradan bir şeyler aldık, sonra eve geldik. O gün bir şekilde geçti ve ertesi sabah olmuştu. Ben yine saat 4'te kalkmıştım. İşlerimi hallettikten sonra kahvaltımı erken yapacaktım. Çünkü akşam yemeği yememiştim. Hiçbir şey yememiştim. O yüzden benim için günün en güzel saati kahvaltı saatiydi. Sonra eşime kahvaltı tabağı hazırladım. Bunları fikir olsun diye gösteriyorum. Hani sabahları bu şekilde genelde tabak hazırladığım için o gün içinde böyle bir tabak tercih ettim. Daha sonrasında artık işlerimi yapma zamanı, evi bir toparlama zamanıydı. Hızlıca evi toparlayıp çocukları parka götürecektim. Önce kendimi iyi hissetmek için şöyle yüzümü gözümü <laughs> düzelttim, saçımı başımı toparladım ve üstümü değiştirdim. Sonra güzel, hareketli, enerjik bir müzik açıp camları açtım ve evin dağınıklığını toparladım, üstten görünen dağınıklığını. Aralarda da tabii kızlarımı böyle sevip sarmalayıp dans edip böyle bir enerji depoladım kendime. Hem kendi enerjimi yüksek tutmak için hem de onların enerjisini yüksek tutmam için böyle şeyler yapıyorum ve güzel oluyor. Kahvaltıyı uyanır uyanmaz vermiyorum. En az bir saat bekletmeye çalışıyorum ki daha severek yiyorlar. Ben de bu süreyi evi toparlayarak değerlendirip daha sonrasında parka gideceğiz beraber. Onun da heyecanı vardı onlarda. Sürpriz oldu onlara yani sabah parkı. Eve dönünce de çizgi film saatleri olacaktı. O süreçte de mutfağı toparlayacaktım. Çünkü mutfağa girmeden gideceğim evden. Orayı o şekilde dağınık bırakıp gideceğim. Çünkü çok zamanım alacaktı. Bizim sıradan hayatımız gördüğünüz, yani günlerimizin geçtiği şekiller bu şekilde. Ufak tefek değişikliklerle renklendirmeye çalışıyorum.
Kızlarla oturup oyun oynamıyorum akşama kadar aslında. Onları kendi haline bırakıyorum çoğu zaman ama bazen öyle zamanlar oluyor ki o gün onların günü olmuyor ve hiç oyun kuramıyorlar, oyalanamıyorlar, sıkılıyorlar, bir şeyler oluyor yani. O da direkt bana yansıyor. Benim sistemimi <laughs> bozuyor, düzenimi bozuyor, gerginleştiriyor beni. O yüzden onları oyaladığım sürece ben daha keyifli oluyorum. Oyalamaktan kastım aslında onların seveceği şeyleri onlara sunmak. Yani park onlar için bir oyalanma, benim için de bir oyalanma. Hepimize iyi gelen bir şey. Ya da beraber belki biraz hamur oynamamız. Böyle ufak tefek şeyler, öyle büyük şeyler değil.
Kızlar oyuna başlamışken ben de burada birazcık size sohbet edeyim dedim. Bugün sabah evi toparladım, camları açtım. Pastaneden poğaçamızı, meyve suyumuzu alıp kızları parka getirdim ki güne böyle bir enerjik ve onları motive edecek şekilde başlayalım. Çocuk oyalamak çok zor, hepimize çok zor. Bu zamanlarda çok sıkılmaya başladılar. İyiydi yani, aslında çok sorun yoktu ama artık sıkılıyorlar ve arkadaş istiyorlar. Yani tamamıyla arkadaş ortamında oyun oynamak istiyorlar. Şimdi hani herkesin kendine göre bir düzeni var. Biz burada böyle bir daha tam arkadaş ortamı düzeni kuramadık, düzenli görüştüğüm. O yüzden biraz yalnızlık hissediyorlar. İstanbul'da ya da Aydın'da hep benim mutlaka hani annesi benim arkadaşım olur, çocukları da çocuklarımın arkadaşı olan gruplarımız vardı. Arkadaş gruplarımız vardı ve mutlaka bir gün onlar bizde, bir gün ben onlarda vakit geçiriyorduk. Burada öyle bir ortamımız olmadığı için bence onun eksikliğini artık hissediyor çocuklar. 2 ay kaldı okula gittikten sonra her şey rahatlayacak ama tabii 2 ay da az bir zaman değil. <laughs> Mümkün olduğunca o açığı kendim kapatmaya çalışacağım. Bu şekilde günde 2 kere parka getireceğim. Sabah saatlerinde serin oluyor ve akşam saatlerinde serin oluyor. Hem bana da bir nefes alma ortamı oluşuyor. Evde sıkılıp duracaklarına bu saatlerde parka getirmek çok avantajlı. Bunun dışında etkinlikler, oyunlar buldum ve hiç iş aralarında onlarla oyun oynamıyordum. Sürekli evin içinde bir koşturmaca, sadece seviyordum onları. Onlarla bir şey yapmıyordum. Şimdi mesela kendime bir iş belirleyeceğim. O işi bitirince yarım saat yanlarına oturacağım. Hadi ne yapalım sizle diyeceğim. Yarım saat onlarla vakit geçireceğim. Sonra onlara anlatacağım bunu. Şimdi ben iş yapmaya gidiyorum. Ondan sonrasında tekrar geleceğim işim bitince yanlarına. Hem onların yanında soluklanmış olacağım, hem onların gönlünü etmiş olacağım. Ve bu şekilde günümü de programlamış olacağım. İnşallah böyle daha iyi geçer bundan sonraki günler.
Keşke kendime de kahve getirseymişim. Şu anda burada çok güzel kahve içilirdi. Bir de örgümü alsaydım tam olurdu. Başka sabahlar daha hazırlıklı gelirim. Örgümle kahvemi alırım. O keyfimi burada yaparım. Neden?
Sıcak olmaya başladıktan sonra da artık eve dönme zamanımızın geldiğini anlıyoruz ve ormanın içinden yürüyerek evimize geliyoruz bu manzara eşliğinde. Tabii sonra da bu manzarayla karşılaşıyorum evde beni bekleyen. Bir önceki gün kızlarım çok sıkılmıştı ve gerçekten iş yaptırmamışlardı. Ayaklarımın altına yatmışlardı sıkıntıdan, öyle söyleyeyim. O yüzden benim için verimsiz bir gündü. Hem video çekememiştim o gün hem de evimi istediğim gibi toparlayamamıştım. Hala oluyor öyle günler zaman zaman. Ben de akışında bırakıp onların yanında oluyorum. Hiçbir şey yapmasalar bile yanlarında oturarak sıkılmalarına ortak oluyorum. Çünkü diğer türlüsü daha stresli. Ve biliyorum ki o zaman gelecekti ve ben böyle köpük köpük istediğim gibi mutfağımı temizleyebilecektim, silebilecektim. Çok büyük keyif alıyorum. Gerçekten temizlikten çok büyük keyif alıyorum. Gittikçe daha çok keyif alıyorum. Bu benim için çok mutlu edici bir şey. Çünkü kendime yeni bir uğraş buldum. Ben zaman kaybı olarak görmüyorum. Hani böyle gereksiz kendimi hırpaladığım, strese soktuğum bir temizlik süreci olmadığı sürece böyle günlük rutin işlerden keyif alarak yapıyorum. Yeter ki zamanım olsun. Kızları Eylül'de okula bırakıp eve geldiğim an gerçekten istediğim gibi evimi temizleyebileceğim günler gelecek ve onları da paylaşacağım hepsini. O günleri bekliyorum. Geçen gün parka gittiğimizde 8-9 yaşlarında bir erkek çocuğu bisikletle parkın kaydırak kısmına çıkmıştı ve oradaki merdivenlerden bisikletle inmeye çalışacaktı. Etrafında arkadaşları da vardı. İn, in, in diye onu gaza getiriyorlardı. O da inerim, inerim diyordu. Neredeyse inecek. Ben çok söyledim. Sakın yapma dedim. Annen yok mu senin dedim. Diğer çocukların annesinin yerini gösterdi bana. O da bir gözüyle annesine bakıyor. Annesi arkadaşıyla konuşuyor. Onu görmüyor. Ben o ara annesine baktım. Annesiyle göz göze geldik. Annesi bir yapma etme dedi. Çocuk yapacak yani, hani pedala bastı basacak. Çok kötü bir düşüş olacak. Ben bakamayacaktım. Çocuğu gideceğim tutacağım. Annesi koşarak geldi. Çocuğun yüzüne 2 tane tokat attı herkesin içinde. Ben sana ne dedim yapma diye ve çocuk bisikleti bıraktı. Ağlamaya başladı. Herkes tabii, bütün çocuklar <laughs> dağıldı. Çok üzücü bir andı benim için. Gerçekten çok üzüldüm. Üstümden atamıyorum hala.
Annesine ayrı üzüldüm, çocuğa ayrı üzüldüm. Tabii çocuk sonra unuttu, hayatına devam etti. Gülerek koşu oynaya, her şey yolunda, hiçbir şey olmamış gibi aynı çocuklarla gene oyunlara devam etti. Ama ben görmüş oldum yani böyle bir anı. O yüzden gerçekten hepimize, yani tüm çocuğu olan ya da çocuk bakan herkese ben kalpten sabır diliyorum. Sabır yani bizim en büyük tutunacağımız şeylerden biri. Önce sağlık, sonra sabır çocukların yanındayken.
Mutfağımı topladım. Yani <laughs> en azından gözüken her yerini bir toparladım, sildim. Kızların yemek saati geldi ve benim de bir şeyler atıştırma saatim geldi. Biz şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Öyle.
Kızlar sabah poğaça yiyip yumurta yememişlerdi. Ben de hemen sabahki öğünü öğlene aldım. Onlara işte omletle yanında gözleme verdim. Biraz karpuzla. Ben sadece mercimek ekmeği, karpuz ve ayran yedim. Nasıl şiştiğimi size anlatamam ve ondan sonra ben bu sabaha kadar, bir sonraki sabaha kadar hiçbir şey yemedim. Sonra kızlarla vakit geçirecektik. Benim bir uykum geldi. Hava da çok sıcaktı. Anlatamam size. Yani <laughs> bayılacaktım uykudan. Dedim ki kızlara şurada azıcık uyuyayım dedim. Tabii önce müsaade etmediler ama sanırım arada bir 10 ya da 15 dakika kendimden geçmiş olabilirim. O anlar tabii videoda yok. O şekerleme de bana yetti. Sonrasında ortalık dağılmıştı biraz, yine evi süpürecektik. Lila'ya verdim süpürgeyi, istedi benden. Al dedim süpür. Gösterdim tozlu yerleri de. Yaptı sağ olsun, eli alışsın. <laughs> Ben gerçekten çocuğuna iş yaptırmayan annelerden olmayacağım, o kesin. Bilsinler, hani öğrensinler. İleride zaten hep işlerine yarayacak bu öğrendiği şeyler. Geçen gün internette görmüştüm, bir baba çocuklarına böyle etkinlik yapıp böyle oyalıyordu ve çocuklar çok eğleniyordu. Hemen denemeliyim dedim. Bir tane havluyu aldım, içine çocukları koydum ve salladım. Hem bana spor oldu. O günkü spor hakkımı bence bu şekilde doldurdum. Hem çocuklara öyle büyük eğlence oldu ki size anlatamam. Çok çok keyif alarak böyle sallandılar. Ondan sonra böyle havlunun içine sarıp çeviriyordu babası çocuklarını. Onu da denedim. Onda da çok büyük keyif aldılar. Bir yarım saat böyle bana spor, onlara eğlence vakit geçirdik. Bir yandan da videonun sonu gelmiş fark etmeden. Ben birkaç günümü size böyle kendi halinde özet geçip anlatmaya çalıştım. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz, yanımda olduğunuz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.